Bir gün ama bu insanoğlu acayip. Etibank'ta oturuyor. Bir gencin birisi geldi. Alternatif Bank'ın yenisini dört bin liraya alıyor. Eskisi de bin sekiz yüz lira.
Yenisi eskisi dedin yavru vermiş değil mi?
Yavru verdi. Yavruların üzerinde bir şey yok. Yenisi. Çocuğun kulağına eğildim, dedim ki yeğenim dedim, herhalde sen dedim acemisin. Eskisini al dedim. Yenisini alma dedim. E, niye dedi? Dedim e, yenisinin üstünde bir şey yok. Eskisinin üzerinde dedim yüzde otuz beş temettü var, yüzde kırk beş de bedelsiz var dedim. Yarın o onu geçer dedim. Adam bana dedi, hadi yahu dedi, eski arabayla yeni araba bir mi dedi. Ha tamam o zaman dedim. Aradan iki ay geçti, şeyini açıkladı, eski yeni şey etti. Ee, Alternatif Bank'ın eskisi sekiz bin sekiz yüze çıktı. Onun dört bine aldığı yenisi de seksen kuruşa düştü. Bin liranın altına düştü. Ah dedim, şu çocuğu görsem de eski yeni arabayı şuna bir şey yapsam. <laughs>